Arkadaşlar, G T A beşte uçağın nerede ol-, olduğunu merak eden, edenlere gösteriyorum. Hemen arkadaşlar haritayı açayım, haritadan da göstereyim. Şu an tam buradayım. Yani siz bu bölgeye girdikten sonra şu kısım, yani hangarlara yakın tam şu noktayı işaretleyin arkadaşlar. Buraya geldiğinizde uçağınız hemen karşınızda. Binelim bakalım uçağa. Bu arada ilk defa uçağa biniyorum ha. Haydi bismillah. beş kaldırıyor galiba. Evet, num, numpad'deki beş tuşu kaldırdı arkadaşlar uçağı. Evet, şimdi şehir turuna hazırız. Hatta önce bir indirelim, size inişini de göstereyim. Arkadaşlar beş tuşu çok önemliymiş. Onu şu an fark ettim. Numpad'deki o sağ sol ok tuşlarıyla da uçağın kanatlarını yönlendiriyorsunuz. Bakın takla atacak mı? Oo, ve evet. Huhu! Müthiş bir şey arkadaşlar. Görsellik efektleri çok güzel yap-, uygulamışlar. Aa, köpek balığıymış o. Yanlış mı gördüm ya? İlk defa uçak kullanan birine göre de fena değilim yani. Yok, köpek balığı. Bir köpek balığı var galiba bu oyunda da. Bir, bir dahaki videomda da onunla ilgili bir araştıracağım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.